1923'te Cumhuriyeti ilan etmeden önce Şubat'ta İzmir'de bir iktisat kongresi topluyor Mustafa Kemal Atatürk. Daha ortada Cumhuriyet yok, Cumhuriyet ilan edilmemiş ama bir iktisat kongresi yapılıyor. Üstelik iki ayaklı bir iktisat kongresi. İlk yapılan kadın iktisat kongresi ve orada işçi temsilcisi kadınlar da var, müteşebbis kadınlar da var, hepsi orada. İkincisinde ise genel iktisat kongresi yapılıyor. Orada bir cümlesi var, monarşiden demokratik parlamenter cumhuriyete geçilmiş. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti cihannüma bir ülke olmayacaktır diyor. Bir devlet olmayacaktır. İktisadi bağımsızlık çerçevesinde kurulmuş bir devlet olacaktır. Yani diyor ki başkasının toprağında gözümüz yok. Ama biz öyle bir bağımsız üretim ekonomisi inşa edeceğiz ki herkesi kendimize zaten hayran bırakacağız. Tam da buradan devam edelim. İlk özel konuşmacımız OECD Sermaye Piyasaları ve Finansal Kuruluşlar Dairesi Sayın Başkanı Serdar Çelik'i alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. 100. yılımız kutlu olsun. Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Teşekkürler Özlem Hanım. Herhalde TKYD yönetimi zirvenin en zor görevini bana vermiş diyeceğim. Çünkü ben dahil herkes İlber Hoca ile Hakan Bey'in sohbetini düşünürken sizlerin ilgisini çekmeye çalışacağım. Ama ufak bir hile yapacağım. Sunum hazırladım. Çünkü OECD'nin biliyorsunuz uluslararası standart geliştirmenin yanında güçlü olduğu bir alanda veriler. Biraz verilerden yararlanarak ilginizi çekmeye çalışacağım. Sayın katılımcılar, Cumhuriyetimizin 100. yılında düzenlenen Kurumsal Yönetim Zirvesi'nde OECD'yi temsil etmekten, burada bulunmaktan çok büyük onur duyuyorum. Ayrıca derneğimizin son 20 yılının belki de son, yani 20 yıllık sürecinin son yıllarında da OECD'nin kurumsal yönetim çalışmalarından sorumlu olarak hani çalışmalara destek olmak, içinde bulunmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Bu buluşmanın diğer bir zamanlaması açısından diğer bir önemi ise Sayın Başkan Bey konuşmasının başında söyledi. Yaklaşık 2 yıl süren bir çalışmanın ardından 100'e yakın ülkenin katılımıyla G20 OECD kurumsal yönetim ilkeleri güncellendi. Ve 2 ay önce, yaklaşık 2 ay kadar önce Eylül ayında Hindistan'da G20 liderleri tarafından onaylandı ve yürürlüğe girdi. Bu tabii yani şu anlama geliyor. Bir yanıyla OECD ülkesi olan, yani Türkiye, işte Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri gibi OECD ülkeleri, bir yandan da OECD ülkesi olmayan ama G20 üyesi olan Hindistan, Çin, Güney Afrika gibi ülkelerin devlet başkanları düzeyinde iyi kurumsal yönetim nasıl olmalı, kendi ülkelerinde kurumsal yönetim politikaları nasıl düzenlenmeli diye bir anlaşmaya varmış oldular. İlkeler aynı zamanda hem IMF'nin hem de Dünya Bankası'nın ülke incelemelerinde kullanılan temel dokümanlardan birisi. İlkeler diyoruz aslında, hani asıl dizayn edilme amacı hani daha üst düzey prensipleri belirlemek olarak düşünülüyor. Ama aslında içeriğine baktığınızda 60 sayfalık kapsamlı bir doküman. Ortaklık haklarından yönetim kurulunun sorumluluklarına, kamuya açıklanması gereken hususlara kadar. Ayrıca örneğin düzenleyici, denetleyici kurullar, işte SPK'lar, BDDK'ların kaynakları, bağımsızlıklarına kadar pek çok alanda farklı düzenlemeler içeriyor.
Hem SPK Başkanımız hem de TKYD Başkanımız başta belirtti. Dünya çoklu bir kriz ortamından geçiyor. Bu çoklu kriz ortamı bir yanıyla işte iklim değişikliği, jeopolitik riskler, yüksek borçluluk oranları, diğer yandan da önemli değişimlerden geçiyor. Hem şirketler kesiminde hem de sermaye piyasası kesiminde. Bu değişiklikleri dikkate alarak ilkelerin güncellenmesi gerekiyordu. Bu yüzden de bu güncelleme çalışması yapıldı. Ben sunumumda önce bu değişiklikler nelerdi? Yani biz OECD ülkeleri işte Fransa'da, Paris'te 2 yıl süren bu toplantılarda neye bakarak bu değişiklikleri yapmaya karar verdiler? Sonra da bu tabii bu kapsam çalışmalar çok kapsamlı oldu. Pek çok veri, pek çok çalışma da yapıldı. Bunların sonucunda ortaya çıkan Türkiye ile ilgili birkaç küçük gözlemimi hani paylaşmak istiyorum. Daha sonra da bu ilkelerin amaçları neler ve neden hani bu yapılan değişiklikler ne? Bu tartışmalara bakarak hangi değişiklikleri yaptık? Bunu paylaşmak istiyorum. Belki de son dönemde hani bu dönüşüm dediğimiz ya da kriz başladı dediğimiz konulardan belki de en önemlisi sürdürülebilirlik meselesi. Özellikle iklim krizi, artan biliyorsunuz seller, yüksek hava sıcaklıkları, olağanüstü doğa olayları insanlar genel olarak herkes de sürdürülebilirliğe karşı olan ilgiyi arttırdı. Bu tabii sosyal sorunlarla da birleşince sürdürülebilirlik temel gündem maddelerimizden birisi haline geldi. Fakat bu tartışmaların odağında elbette bir tarafıyla hani devletlerin genel olarak yapılması gerekenler varken tartışmanın diğer tarafında da bu konuda şirketlerden, sermaye piyasalarından neler bekleniyor? Şirketler, sermaye piyasaları, finansal kuruluşlar hani sürdürülebilirlik kaygılarını ele almak için neler yapmalı gibi tartışmalar çok uzun süredir devam ediyor. Ama tartışmalarda şöyle bir noktaya bir vadede gelindi. Yani şirketler için, bireysel herhangi bir şirket için bu önemli bir konu mu? Yani şirketlerin kendisi açısından da bir risk doğuran bir konu mu? Şirketler bir açıklama yapmalı mı, yapmamalı mı diye bir tartışma aldı. Biz de bu çalışmaların başında bu tartışmaları biraz sonlandırmak için şöyle bir çalışma yaptık. Dünyadaki bütün halka açık şirketleri aldık. Onların risklerini sınıflandırdık. Yani detayları sitemizde var. Sonra da bu detay baktık, dedik ki yani piyasa büyüklüğü üzerinden baktığımızda dünyadaki şirketlerin 3'te 2'si için iklim krizi finansal bir risk. Bu ne demek? Şirketin gelecekteki 10 yıldaki nakit akımını etkileyebilecek bir risk olarak olduğunu tespit etti. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Elbette sadece fiziksel riskten bahsetmiyoruz. Düzenleme riskleri, yasalar değişiyor, yatırımcıları beklentileri değişiyor, tüketici talepleri değişiyor. Genel olarak bunun da finansa etkileyen bir risk olarak ortaya çıktığını. Dolayısıyla hani şu mesajı vermeye çalıştık. Artık bu bir risk mi? Şirketler bunu dikkate almalı mıdan ziyade nasıl almalı? Kamuya ne açıklamalı? Artık bu tartışmalara odaklanmamız gerektiğiyle ilgili süreç devam etti. Ama aynı zamanda her krizde olduğu gibi tek başına bir kriz başlığı değil, aynı zamanda bir olanak da. Yani her iklim krizi, yani bu dönüşüm, yeşil dönüşüm şirketler açısından da bir olanak da sağlıyor. Hani Belki hepiniz biliyorsunuzdur ama bana kalırsa dünyada sermaye piyasalarındaki en önemli dönüşüm hani 19. yüzyılın ortalarında Amerika Birleşik Devletleri'nde oldu. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki hani ülkenin bir yakasından öteki yakasına tren yoluyla bağlayacağım dedi. Ama gerek işte parçalı yapısı, gerek de yeterli sermayenin olmaması bu dönüşümü çok zor hale getirdi. Bunun üzerinden de sermaye piyasalarıyla tren yollarını finanse etmeye başladılar. Bu dönüş çok ciddi bir radikal dönüşüme yol açtı ve hala da aslında o radikal dönüşüm içinde yapılan, nasıl denir, ortaya çıkan finansal sistem üzerinden devam ediyor. Daha sonra işte malum otomotiv sektörü, daha sonra büyük sanayi kuruluşları, telekom, en sonunda internet, hepsinin finansmanında sermaye piyasaları çok büyük rol oynadı. Bugün de yeşil dönüşüm çok yüksek rakamlar. İşte Uluslararası OECD Enerji Ajansı var, belki biliyorsunuzdur. 2030'a kadar yeşil dönüşüm için yapılması gereken yatırımların 3'te 2'sini özel sektör yapmalı diyor. Yani çok büyük bir kaynak finansmanı gerekiyor. Sermaye piyasasını bunda kullanabilenler başarılı olacak, kullanamayanlar maalesef geride kalacak. Hani vermek istediğim mesajlardan biri bu. Ama aynı zamanda maalesef resminde çok da iyi gözükmüyor. Neden iyi gözükmüyor? Bundan dolayı biraz belki de OECD ülkelerindeki tüm halka arzlara baktık. Hani 2000'den sonrasını gösteriyorum ama datamız daha da eskiye gidiyor. Tüm halka arzlara baktık ve şunu bulduk. Maalesef son 10 yıllarda halka açılan şirket sayısı azalıyor. Bütün OECD ülkelerinde. Bunun iki nedeni var. Birincisi halka arzların kendisi azalıyor. İkincisi de borsalardan çıkan şirket sayısı azalıyor. Nette 7000'lik bir kayıp var. 7000 kayıp. Tabii son birkaç yılda özellikle işte bazı ülkeler, Türkiye, İsveç, daha istisnai, hani rakamlar daha yukarıda ama toplamda bir azalma var. Yani yapısal bir azalma var halka arzlarda. Şimdi 7000 size belki küçük rakam gelebilir ama işte Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün 6000'den az halka açık şirket var. 20 yıl önce 9000'lerdeydi. Bugün bu sayı 6000'lere kadar düştü. Şimdi elbette hani bunun bir şey nasıl denir? Negatif tarafı, yani daha yeni şirketlere ihtiyaç varken, şirketlerin finansmana, borsalara, sermaye piyasalarına gelmesine ihtiyaç varken çeşitli sorun. Elbette bir tarafı hani düşük faiz ortamı, şirketlerin özel sermaye piyasalarına ulaşması, öyle değil mi? Temel. Ama bunun yanında halka açılmak isteyen pek çok şirketin de hani halka açılma imkanı bulmadığından da haberdarız. Bunun temel neden elbette maliyetlerin yüksekliği bir neden. Hani piyasaların iyice kompleksleşmesi bir neden. Ama çok önemli nedenlerinden birisi de kurumsal yatırımcıların şirketlere, yani özellikle küçük şirketlere olan ilgilerini kaybetmesi. Bu neden önemli? Bu da şu resimden dolayı önemli. Şimdi bugün soldaki tabloya bakarsanız bugün dünya borsaları yaklaşık 100 trilyon dolar civarında. Bunun 44 trilyon doları, işte %45'e yakını kurumsal yatırımcılar, yani emeklilik fonları, sigorta şirketleri, yatırım fonları tarafından elde tutuluyor.
Bu sadece serbest dolaşımdaki pay miktarı değil. Yani hakim ortaklarda dahi tüm sermaye %45'i kurumsal yatırımcıların elinde. Yaklaşık %11'i devletlerin elinde, %18'i de hakim ortaklarla işte diğer şirketlerin, grup şirketlerin elinde. %27'ye yakını da yani 27 trilyonda küçük fonlar, küçük bireysel yatırımcıların elinde. Böyle bir ortaklık yapısıyla karşı karşıyayız. Amerika Birleşik Devletleri gibi hani geleneksel olarak yatırımcının doğrudan piyasaya girdiği piyasalarda bile doğrudan bireysel yatırımcının payı %20'lere düşmüş durumda. Bunun elbette bir tarafı işte teknolojik gelişmeler, kurumsal yatırımcının gelişmesine izin verdi. Emeklilik sistemlerindeki önemli dönüşümler, hani emeklilik sistemlerini çok büyüttüğü için bu emeklilik fonları piyasalara girdi. Bu önemli hani dinamiklerden bir tanesi bunlar. Ama diğer dinamik de yani bu aslında teşvik edilen bir şey oldu. Hem finansal istikrar açısından hem de yatırımcıların korunması açısından doğrudan yatırım yerine aracıların kullanılması dünyadaki otoritelerin tercih ettiği ve teşvik ettiği bir yöntem haline geldi. Dolayısıyla hatta belki hani bir parantez ama bugün kripto piyasası nasıl düzenlenmeli? Bence oradaki tartışmanın temel odak noktalarından birisi de bu. Çünkü dünya finansal sistemi aracıları düzenlemek üzerinde kurulu. Ama siz aracının olmadığı bir sistem kurduğunuz zaman finansal sistem biraz çatırdıyor. Hani nasıl düzenlemesi gerektiği üzerine hala tartışmalar çok yoğun biçimde devam ediyor. Peki kurumsal yönetimcinin, yatırımcı, hani finansal kuruluş elbette temel olarak hani istisnalar var ama hani daha düşük maliyetle hizmet sunmaya çalışıyor değil mi? Bunu sunarken de işte teknolojiden faydalanıyor, işte farklı araçlar kullanıyor. Ama bunun en önemli sonuçlarından birisi de şu oldu. Şirketler gitgide kurumsal yatırımcılardan bahsediyorum, pasif yatırım fonlarına, pasif yöntemlere, işte rating bazlı yatırım yöntemlerine kaydı. Bu ne demek? Yani aktif olarak hani portföyünü seçmekten ziyade ne yapıyor? İşte daha önceden belirlenmiş formüllere göre yatırım yapıyor. Bu rakamı tespit etmek çok zor. Çok uğraştık ama tam bulunamıyor. Tahminen yarısı kadar. Yani bugünkü işte 40-50 trilyon dolarlık kurumsal yatırımcının yarısı pasif reytinglere bakarak dünyada yatırım yapıyor. Bu bize neyi, peki buradan nasıl bir hani sonuç, niye biz bundan kaygılanıyoruz? Şundan, bu yatırım yöntemleri yani pasif olsun, reytinge dayalı olsun, isterse ESG işte sürdürülebilirlik skoru olsun, başka olsun, hepsi büyük şirketleri favor ediyor. Yani büyük şirketlere daha fazla avantaj sağlıyor. Şirket ne kadar büyükse sürdürülebilirlik skoru da diğer reytingleri de kredi reytingi de dahil olmak üzere daha yüksek. Bu sadece bir hani tesadüf değil, arasında bir nedensellik bağı var. Şirketler büyüdükçe, hani bir de küçük şirket burada tanımımız da 1 milyar dolar. Hani öyle çok küçük şirket değil. Dünya çapında ortalama küçük diyoruz ama 1 milyar dolarlık. Hani halk, bunların bile yani kapasitesi, işte kamuyu açıklama kapasitesi, dışarıdan danışman kullanma kapasitesi vesaire sınırlı olduğu için yüksek reyting alamıyorlar. Ama bu 40-50 trilyon dolar da bu reytinglere, bu indekslere bakarak parayı dağıttığı için de ortaya sağdaki resim çıkıyor. Genel olarak kurumsal yatırımcılar büyük şirketlere daha fazla yatırım yapıyor. %30'luk ne diyeyim, ülkeden ülkeye değişmekle birlikte. Dolayısıyla daha fazla kurumsal yatırımcımız var, daha fazla büyük şirketi tercih ediyorlar. Bu da ortaya işte ne denir? Şöyle düşünün, hani bir yandan pasta büyüyor, büyük kurumsal yatırımcılar oluşuyor ama bir yandan da halka açık şirket sayısı düştüğü için olağanüstü bir yoğunlaşma döneminden, döneminden geçiyoruz. Bunun şeyinde diğer bir ayağındaysa biraz daha resim biraz daha iyi. Bu da borçlanma. Piyasadan borçlanma. Yani piyasadan finansal olmayan şirketlerin borçlanması iki katına çıktı. Enflasyona uyarladığımız halde. Yani son 10-15 yılda yaklaşık işte 7-8 trilyon dolardan 15 trilyon dolarlık finansal olmayan şirket tahvili var. Hani bu kötü bir şey değil. Tam tersine şirketlerin piyasalardan tahvil ihracıyla finansman sağlamasını istiyor. Bunun uzun vadeli olarak yatırıma iyi geldiğini, girişimciliği, verimliliği desteklediğini biliyoruz. Bugün örneğin Amerika'da ortalama bir yatırım yapılabilir tahvilin vadesi 14 yıl. Yani muhteşem, yani uzun, bir de neredeyse tamamı %96-97'si de sabit getirili. Hani şirketler için inanılmaz bir imkan. Bu bizi mutlu eden kısmı, mutsuz eden kısmı hani görece her şeyde olduğu gibi o da sağ taraftaki figür. Bu yatırım artarken, yani kredilerle borçlanma artarken aynı zamanda ne oldu? Bu kredilerin kalitesi çok ciddi oranda düştü. Bugün dünyadaki tahvil, şirket tahvillerinin yarısından fazlası en düşük yatırım yapılabilir reyting düzeyinde. Yani BBB'de. Niye bundan kaygılanıyoruz? Çünkü bunun yaklaşık %40'ı önümüzdeki 3 yıl boyunca refinanse edilecek. Çok yüksek faizi, görece yüksek faizlerden refinanse edilecek. Olası bir hani reyting düşme de bundan yatırım yapılamayacak seviyeye geçecek. Maalesef bunu bu kadar büyüklükte bir yatırım yapılamaz seviyedeki şirket tahvilini absorbe edecek bir piyasa yok dünyada. Yani bu büyüklükte bir yatırım fonları vesaire olmadığı için de hani acaba burada ciddi bir risk birikimi oldu mu diye bir yandan da kaygı. Şimdi bu çalışmaları yaparken daha önce de söyledim. Hani Türkiye ile ilgili de bütün ülkelerle ilgili de gözlemlerimiz oldu. Veriler ortaya çıktı. OECD olarak ülkelere ilişkin sermaye piyasası incelemeleri de yapıyoruz. Mesela şu an işte İsveç'in, İspanya'sının, yani hükümetler bizden talep ediyor, inceleme yapıp tavsiyeler sunuyoruz. Şu an İsveç'te İspanya'yı yapıyoruz. Yakında Filipinler başlayacak. Hani bu ülke bazlı da çalışıyoruz. Burada da Türkiye ile ilgili bir iki hani basit gözlemi paylaşmak istiyorum. Açıkçası yani çok basit bir metrik kullanıyoruz. Bir ülkenin hani sermaye piyasasının gelişmişliğine bakmak için o ülkenin dünya ekonomisi içindeki yerine bakıyoruz. Sonra da dünya sermaye piyasası içindeki yerine bakıyoruz. Yani dünya ekonomisinden ne kadar pay alıyor, dünya sermaye piyasalarından ne kadar pay alıyor. Bugün Türkiye dünya ekonomisinin işte 0.90'ı civarında diyelim. Yani gayri safi milli hasıla baktığımızda. Halka açık şirketlerin toplam değerine baktığımızda 0.33, yani bunun üçte biri kadar. Halka arz tutarına baktığımızda 0.26. Burada halka arz tutarı sizi yanıltmasın. Sadece birinci halka arz değil. Çünkü biz halka arzlarda ikinci halka arzlara da bakıyoruz. İkinci halka arzda her yıl genelde halka arzların 3-4 katı kadar oluyor. Hani Türkiye'de çok büyük piyasa olmadığı için birinci halka arzlarda rakamlar yüksek de olsa ikinci halka arzlarda rakam çok düşük olduğu için ortalamada bu da düşük kalıyor. Şirket tahvili ihracındaysa payımız bundan da daha düşük. Bu neyi gösteriyor? Yani sermaye piyasalarımızın mevcut ekonomik koşulda dahi büyümesi için bayağı bir alan var. Bayağı bir gelişme potansiyeli var. Ki hani daha da yüksek büyüme, sürdürülebilir büyüme için daha da önemli bir rol oynamaları gerekiyor.
Şimdi işte Sayın SPK Başkanımız bahsetti. Yani biz de tabii ki farkındayız. Hani hem Hazine ve Maliye Bakanlığı, SPK'mız, borsamız, pek çok paydaş sermaye piyasalarının gelişmesi için önemli çalışmalar yapıyor, düzenlemeler yapılıyor. Hani bu tartışmalar devam ediyor. Ben ama tartışmalarda belki de çok da dikkat edilmeyen, belki de çok hani üzerinde ne denir, konuşulmayan bir konuya bahsetmek istiyorum. Şimdi biz biraz sonra ilkelerde yapılan önemli değişikliklerden bahsederken hani önemli kurumsal yönetimin amaçları ne? Yani neden kurumsal yönetim? Elbette en önemli amaçlarından birisi sermayedarlara, yani ortaklara dışarıdan yatırımcı alacak güveni vermek. Öyle bir mekanizma olacak ki ortak dışarıdan yatırımcı alacak. Yatırımcı da bu parasını götürecek, şirkete koyacak. Hani temel mekanizmamız bu. Yatırımcı güveni para koyacak, ortak da, büyük ortaklar da dışarıdan ortak almayı nasıl kabul edeceği, güveneceği bir ortam olacak. Ne kadar ortaklık yapısı konsantre ise bu sermaye piyasalarının gelişmesi önünde çok ciddi bir engel ortaya çıkıyor. Buna baktığımızda ne görüyoruz? Türkiye en konsantre ortaklık yapısının olduğu ikinci ülke. Yani G20 ülkeleri içinde en üst 3 ortağa baktığımızda şirketlerde 3 ortağın toplam sermayeden aldığı pay %80 düzeyinde. Hani ortak grup şirketleriyle bilinen Japonya'da bu pay %30'larda. Hani ABD gibi daha gelişmişlerde %20'lerde. Hani bizim normalde konsantre olduğunu varsaydığımız hani Çin, Suudi Arabistan'dan bile çok daha ileride. Bu ne demek? Bizim ortaklarımız ya yani pardon şirket hakim ortaklarımız ya dışarıdan sermaye alamıyor yani ya da almak istemiyor. Hani öyle ortada bu da sermaye piyasalarının önünde ciddi gelişmesinin önünde bir engel var. Çünkü neden? Hani sermaye piyasaları büyük sermayedarların piyasaya girmesi için değil, öyle değil mi? Sermaye piyasaları orta sınıfın hani sermayeye katılması, hem sermaye koyması hem de bu sermayeden yani şirketlerin karından faydalanması için hani ne denir? Dizayn edilmiş bir sistem. Hani sermaye piyasalarının ne denir? Yoksulların ya da düşük gelirlerin derdine hani çare olması doğrudan çok zor bir. Ama dünyada gelişmesi hep orta sınıfların finansmana katılımıyla oluyor. Bugün dünyada 600 milyona yakın emeklinin emeklilik gelirleri sermaye, halka açık şirketlerin karlarından karşılanıyor. 600 milyona yakın insanın. Dolayısıyla sermaye piyasaları hani bu anlamda orta sınıfları desteklemek anlamında çok büyük ama bunun için de ortaklık yapısının ciddi oranda gelişmesi, açılması, dışarıdan ortak almaya uygun bir ortam olması gerekiyor. Şimdi bu çalışmaları yaptık, işte verilere baktık. Ondan sonra da ilkelerin güncellenmesi aşamasına geldi. Bu ilkelerin güncellerken en önemli konulardan birisi şu oldu. Ya siz hani OECD kamu politikası çalışıyor. Etraf masanın tamamındaki ülkeler hepsi kamu kurumları. Siz kurumsal yönetimle niye ilgileniyorsunuz? Elbette hani bürokratlar olarak şirket yönetimini işte odadaki şirket yöneticilerinden daha iyi bilme ihtimalimiz yok. Böyle bir iddiamız zaten olması da saçma. Ama biz kurumsal yönetimle bir kamu politikası konusu olarak ilgileniyoruz. Neden? Çünkü iyi kurumsal yönetimin uzun dönemli finansmana erişimi sağladığını hani ve bunun da inovasyonu, girişimciliği teşvik ettiğini hem biz hem IMF hem Dünya Bankası defalarca çalışmalarımızda gösterdik. Şirketler ne kadar uzun vadeli finansmana ulaşırsa hem bu finansal istikrar için iyi oluyor hem de o şirketlerin verimliliği, inovasyonu çok daha yüksek. O yüzden iyi kurumsal yönetim bu anlamda bir kamu politikası. İkincisi yatırımcının korunması. Biraz önce bahsettim. Sadece hani büyük kurumsal yatırımcılardan değil, yüz milyonlarca insanın gelirinden bahsediyoruz. İyi kurumsal yönetim Yatırımcıların korunması ve yani tasarruflarını sisteme mobilize etmesi için vazgeçilmez. Ve üçüncüsü de sürdürülebilirlik. Elbette iyi kurumsal yönetimin hani sürdürülebilirliğin temel mekanizmalarından birisi. Şimdi bu kapsamda ne değişiklikler yapıldı? Finansmana erişim, yani inovasyon, girişimcilik meselesine geldiğimizde ilkelerde önemli değişiklikler yapıldı. Birincisi kurumsal yatırımcılarla ilgili yeni ne denir tavsiyeler yer verildi. Hem kurumsal yatırımcıların kendi şeffaflıkları, yani şirketlerin değil ama kurumsal yatırımcıların kamuya yapacakları açıklamalar. Bir de hani pek çok ülkede artık kurumsal yönetim kodları da geliştiriliyor. Bunların güçlenmesine ilişkin de bazı ilkeler getirildi. Özellikle de rating, işte indeks, skor sağlayıcı firmaların metodolojilerinin kamuoyuna net bir şekilde açıklanmasına ilişkin tavsiyeler getirildi. Ve ortaklık yapısındaki bu değişimle ilgili olarak da grup şirketleriyle ilgili de önemli tavsiyeler var. Hani birinci başlık altında bunlar önemli oranda değişti. İkinci şeyde yatırımcıların korunması başlığı altındaysa hani hem daha temel olarak nasıl diyeyim? Temel olarak ilkelerde ilişkili taraf işlemleri, içeriden öğrenilen ticaretiyle ilgili detaylı düzenlemeler var. Son dönemde çok tartışılan konulardan birisi de genel kurulların icrası oldu. Açıkçası beni hani şaşırtan başlıklardan birisiydi. Çünkü ilkeleri görüşü açtığımızda özellikle de uluslararası kurumsal yatırımcılardan en fazla görüşün geldiği şeylerden biri. Normalde hani bu tip uluslararası bir nasıl denir tartışmanın dinamiğinde genelde kamu kurumları hani çok konservatif olur, çok fazla değiştirmek yapmak istemez ama özel sektörden genelde bir baskı olur değişikliğe dair. Burada tam tersi oldu. Bütün kamu kurumları ya hani online genel kurullar olsun, internet kullanılabilsin, sadece tek başına online'da hibrit olması da gerekmiyor derken uluslararası yatırımcılardan çok fazla hayır öyle istemiyoruz, en azından hibrit olsun, tek başına online toplantı verimli olmuyor diye çok ciddi bir baskı geldi. Bu yüzden dengeyi bulmakta biraz zorlandık ama bununla ilişkin de tavsiyeler var. Yani genel kurullar nasıl yapılmasıyla ilgili de tavsiyeler. İlk defa kurumsal yönetime tahvil sahiplerinin hakları girdi. Yani tahvil sahiplerinin hakları nasıl düzenlenmeli ve halka açık şirketler tahvil ihracından kaynaklanan riskleri nasıl açıklamalı ile ilgili de maddeler buraya eklendi. Tabii son başlık altında sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik, hani biliyorsunuz tartışmalarda nasıl anlayıp, ya üç tane temel bir grup oluştu. Birincisi işte başta Amerika Birleşik, basitleştirerek söylüyorum tabii. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya'nın da olduğu. Ya teknolojiyi unutmayalım. Elbette düzenleme, açıklama falan önemli ama yani asıl şirketlerin, asıl sermaye piyasalarının katkısı yeni inovasyonlarla olacak. İklim krizi de, yeşil işte dönüşümde bu teknolojiyle olacak. Buralara odaklanalımdı. Avrupa Birliği tarafındaysa biraz daha hani ya düzenleme yapalım. Mevcut teknolojiyle de çok şey yapabiliriz. Bunun düzenlenmesi, regüle edilmesi lazım. Hani daha müdahaleci bir yapıda olalım. Bir de üçüncü grup vardı. Gelişmekte olan ülkeler, özellikle Hindistan ve Brezilya'nın başını çektiği. Tamam bu dönüşüm olacak ama bu dönüşüm çok maliyetli olacak. Yani bunu açıkça kabul edelim ve bunda da eşitlikçi olalım. Yani zengin ülkeler daha fazla ödesin. Dolayısıyla üç bu grup arasında hani bir şekilde orta yol bulunup bir anlaşma metni üzerinde son karar kılındı. Üç şeyi temel alarak düzenliyor. Birincisi şirketler kamuya hangi açıklamaları yapmalı? İkincisi şirket yönetim kurullarının sorumluluğu ne olmalı sürdürülebilirlik konusunda? Üçüncüsünde de şirketlerin ortaklarıyla diğer paydaşlar arasında diyalog nasıl olmalı? Temel hani mekanizma bu.
Kamuya açıklama konusunda çok önemli bir şey var. Bilmiyorum, belki hani siz de aynı şeyi hissediyorsunuz ama son zamanlarda özellikle uluslararası şirketlerle konuştuğumuzda açıkçası biraz ben şu durumu hissediyorum. Yani hani artık ne istenecekse istensin de yeter ki her yerde aynı şey istensin. Yani uluslararası muhasebe standartlarının ilk gelişmeye başladığı 1970'ten hani tamamen kabul edilmesi 2010'lara kadar geldi. Neredeyse 30 yıl sürdü. Sürdürülebilirlik standartlarında da aynı şey olmasın. Yani önce hepimiz kendi yolumuza bakıp sonra hep birlikte hadi ortak bir şey yapalım. 30 yıl sürmesin. Ne standart geliyorsa gelsin, ortak olsun da hani biz buna razıyız gibisinden bir yaklaşım son zamanlarda ben daha çok duyuyorum. Hani bu da ilkeler de bunu teşvik ediyor. Yani uluslararası standart geliştirmesini teşvik ediyor. Yönetim kurullarında ise çok önemli bir değişiklik oldu. Çünkü normalde yönetim kurullarından işte pek çok yeni şey istiyoruz, öyle değil mi? Yani risk yönetimi, sürdürülebilirlik, çok fazla yeni sorumluluk getiriliyor. Ama aynı zamanda önemli bir madde kondu. Yönetim kurulları eğer kararları iyi niyetle, uzun vadeli bakarak alırsa, sonuçta yanlış da karar olsa buna karşı yasal olarak korunmalılar. Hani bu da bir ilke kararı olarak kabul edildi. Pek bazı ülkelerde bu uygulanıyor detaylı olarak ama çoğu yerde uygulanmıyor. Ama ülkeler hani yönetim kurullarının bu artan riskler içinde iyi niyetle davrandığında, şirketin geleceğini düşündüğünde yanlış kararlara karşı korunması için ciddi bir mekanizma geliştirmesi üzerinde de bir görüş birliğine vardılar. Hani temel olarak ilkelerdeki değişiklikler bu. Bütün bu bilgiler, raporlar hepsi sitemizde olduğu için herhalde burada konuşmayı kessem yeterli olacak. Zirveye katılmaktan, burada olmaktan, aranızda bulunmaktan çok mutluyum. Şimdi ilkeler güncellenme olduktan sonra hem G20 hem de OECD ülkeleri için artık ana gündem bunların uygulanmaya geçilmesi. Hem ilkelerin geliştirme sürecinde SPK'mızda, borsamızda, TKİD ile TÜSİAD'la çok yakından çalıştık. Uygulama sürecinde çok yakından çalışacağımızı umut ediyorum. Hani bu toplantının da yeni dönem için bir başlangıç olmasını diliyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. OECD Sermaye Piyasaları ve Finansal Kuruluşlar Dairesi Başkanı Sayın Serdar Çelik'i Darüşşafaka sertifikanız bende. İzniniz olursa takdim etmek isterim. Evet. Buyurunuz efendim. Sizin adınıza derneğimiz tarafından yapılmış küçücük bir bağış. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Eksik olmayınız efendim. Evet, Serdar Çelik'i de yerine uğurladık.